0.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mami ile DLS 4. bölümümüzü çekiyoruz. Merhaba Mami.
Merhaba Saruhan.
Evet arkadaşlar, bugün 4. bölümdeyiz. Önceki bölüm biraz böyle ben de beraberlik olsun diye bir şey yaptık, anlaşma yaptık ama 3-2. Yani çok da şey değil. Son dakikalarda ama böyle iyi bir kapışma oldu. Evet Mami.
Şöyle bir puan durumuna göstermeyecek misin kanka?
Evet, ha, puan durumu zaten şu an gözüküyor. Evet, şöyle DLS'ye girelim artık.
Girelim.
Evet. Evet Mami.
Evet.
İstek at.
İstek. Tamam. Ben atıyorum.
Ha, dur at. At at.
Sen atmam lazım soru.
Ha, atıyorum atıyorum. Attım.
Eşek misiniz? Orada yazıyor zaten. Sen de mi?
Evet.
Evet, kadrolar böyle.
Artık oyun için salmak yasak. Yani zevki kalmadı bu işin. O yüzden ciddi ciddi iki takım da oynasın.
Hadi bakalım.
Bu sefer sen hakemlik yap. Pardon, hakem de nasıl spikerlik.
Gvardiol verdi. Oha.
Oğlum adamınız 95.
Oha.
İşte bu.
Oha. Oha. Nasıl koştu lan?
Dakika 5. Sayın.
Koşuyor bak.
Tabi oğlum, depara gel. Evet, izletmek zorundayız. Tamam. Huu. Bir de arkadaşlar aslında şu an benim telefondan videoyu çekiyoruz. <laughs> Ama sonra atacağız.
Evet, maalesef öyle. Şu an benim
Şu an benim oyun ekranımı görüyorsunuz.
evet.
Yani şimdi bizi kandırmaya çalışıyorlar demeyin yani yorumda. Açık açık söyleyelim. Şu an 1-0 öndeyiz. Moralliyiz. Bu maçı alırsak 3 puan yine öne geçeceğiz ve rahatlayacağız. Eğer kaybedersek geri düşüyoruz gerçekten de. Artık yani bir kaybettik dedik hadi 3 puanla öndeyiz. Yine kaybettik, averajla öndeyiz. Ama artık kaybedersek averajla falan yok. Direkt geride kalacağız. Ama bu video Leon'un hızını çok kullanacağım gibi düşünüyorum. Ama Salah o kadar da hızlı değil ya.
Yani abi.
Bence Salah az değil mi bu arada 85 hız?
87 falan olabilirdi.
Bence 90 abi. Adam bir de kısa boylu. İyi koşuyordu normalde de. Hala offside'miş lan.
Çok da genç değil ama Salah.
Ve arkadaşlar 10 aboneye geçtik. Gerçekten size teşekkür ediyorum. Benim kanaldan 10 konuşmayı unuttum.
Ah be.
10 aboneye geçtik ve sizin için teşekkürler. Nice abonelere ve en azından bir Saruhan FB Monster Saruhan'a bir yetişelim ya. Değil mi Saruhan? Sana bir yetişecek en azından.
Yok. Gitmiş ama.
Yok yetişirim oğlum belki. Nereden biliyor? Takipçi patlaması yaşayabiliriz derken Ronaldo'dan çok iyi bir çalım geldi. Cristiano direkt. Nedir bu benim direkt cenabetliği ya? Oy Salah boş.
Önceki video ben de direkt vurmuştum.
Direklerin adamıyız oğlum biz. Kanka mis gibi hata yedik ha.
Ay yandım.
Oyun kasacak. Ay bu adam hızlıdır. O yüzden taca atalım. Şu an gayet normal bir maç geçiyor. Zaten hep son dakikalarda böyle mükemmel bir maç sürüyoruz ki.
Of, ya Rodrigo nereye gidiyorsun ya?
Bu arada sen Rodri'yi alacak mı? Rodri.
Alacağım.
Kanka ben de Bellingham'ı alacağım ya. Kaç video diyorum ama gelmiyor. Artık bir seyircilerimize Bellingham sunalım. Lan. Siktir. Oyun çöktü. Tamam düzeldi. Ara sıra oluyor benim oyuna ya. Çöküyor. <laughs> Çekiyor geri. Oy. Havalı pas.
Ya ama verdim ya.
Bravo. Bravo Gvardiol. Tchouaméni. Vururlarsa tehlikeli. Vurmadılar. Şimdi vurursa tehlikeli. Gol mü? Direkt. Direkt. <laughs> Yine direkt. Orta çok da tehlikeli olmayan bir ortaydı. Rafa Leao. Ronaldo. Offside. Offside. Offside yok diyecektim tam. Sonra dedim ne offside yok ama. Bariz offside. Başla kanka. Şöyle rahat bir pozisyon alayım. Rodrigo. Biraz biraz spikerlik. Verdi Mbappe. Mbappe. Rodrigo. İçeriye. Zortingen bir top. Costa. Yattı mattı kalktı. Costa. İyi top. Rafael Leao tabi indiremeyecek. Çaka. Lamine Yamal vurursa tehlikeli. Vurursa tehlikeli. Vurmadı Yamal. Yamal. <laughs> Mal. Bravo Van de Ven. Beyler böyle devam, bu maçı alacağız. Trafford. Hatalı dik. Aynen böyle. Salah!
Boş kale ya.
Salah! Kaleyi öyle açmaman. Oğlum bu kale o kadar açılmamasın.
Kale bu da yani.
Baba 35 metreden boş kale gol. 35 metre. Ama boş. Neyse hocam, bravo Salah. Boş kaleye de atsa en azından bizi öne en azından bizi farkı 2'ye yolladı yani. Yine konuşamıyorum. Trafford. Salah kapacak mı, kapamadı. Rodrigo. Şimdi iyi çıkıyor Saru FC. Mbappe. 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 Gvardiol Mbappe pasını verdi. Kim var orada? Kimdi lan o? Nuno Mendes herhalde. Nanasi giriyor oyuna. Rodrigo. Salah açacak ortasını galiba. Aynen o Salah. Geldi orta. Kötü bir
Ya nasıl gol vuruş pik.
<clears throat> İğrenç bir kafa vuruşu. Ya sonra biz bir de bunu çekiyoruz ya. Bir de bunun editlemesi var. Aman. Zaten çok da izlemiyorlar benim videolarımı. Bak sinirleniyorum ama 9 görüntülenme almış bir gün iki gün önce attığımız video. Arkadaşlar lütfen izleyin ya. Bakın ne kadar eğlenceli maç geçiyor burada. Ve gol. Uf! Abi yok böyle bir şey ya. Ben bu Costa var ya. Gvardiol vurman lazım o kafayı. Bravo bravo bravo. Çok kötü attılar. İşte bu. İyi lan. Düşene. Diego Costa. Bu maç evet. Bu maç Joshua FC'nin olacak galiba. %80 eminim. Yo, %100 eminim. Ve arkadaşlar sonunda
Lan devam mı bu?
artık böyle video için sizden gerçekten de özür dileriz. Böyle video için artık şey yok. Öyle.
Evet. Bu video maalesef.
Bir de bir takipçilerimizin şansına bir transferlere bakayım. Belki Bellingham gelmiştir. Gelmemiş.
Aynı isimler oluyor bu arada. Arkadaşım olunca.
Ben ondan önce de maç attım, bakmadım da o yüzden. Gelmedi. Neyse sevgili takipçilerimiz, böyle bir maç geçti ve şu anda yine 3 puanla öne geçtik. Zaten averajla ama sadece bir averajla öndedik. Şimdi 3 puan bir averaj yok. Güncelleyeceğiz birazdan şeyi. Ya 3 puan öndeyiz yani şu an.
Aa, 9-6 şey.
Hoşça kalın.
Evet, görüşürüz.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Like ve aboneye abanın. Hoşça kalın.